Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yine yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün sizinle Zülfü Livaneli'den Yiğidim Aslanım isimli eseri yapacağız. Bu türküde çok fazla ses aralığı olmadığından dolayı solde yapmayı düşünüyorum. Vakit kalırsa re'den de yapmayı planlıyorum. Hem kadın seslerine hem erkek seslerine daha rahat olsun, çalınıp söylensin diye. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlar istediğimiz gibi olmadığında alan değiştiriyoruz arkadaşlar. Kısa sap ya da farklı vloglara dönebilirim. Dolayısıyla bu tarz video uzun sapçılar, eğer video gelsin istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hazırsanız esere geçelim. İlk önce re sesiyle başlıyoruz. Re, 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 re. Süsleyebilir miyiz? Üstten de bir es vurabilir miyiz? Bunu yapabiliriz yani. Yapamıyorsak da re, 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 es, re, es. Es dediğim üstten boş vurmak. Hadi diğer ölçüye geçelim. Mi, mi, re. Mi dediğim mi bemol. Mi, mi, re, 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 do. Süsleyebilir miyiz? Mi, es, mi, re, re, es, re, do. Devam edelim. Do, do, si, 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 la, la. Süsleyebilir miyiz? Hadi buraya kadar hem süslemeli hem süslemesiz birleştirelim. Devam. Farklı parmaklarla yaptım bakın. Bir de es vur. Yani bir de es. Sonra hemen 3'ü koy. Yapalım. Devam.
Çalıyorum. Devam. Bakın buraları ne kadar basit aldık değil mi? Re, re, es, re, es, mi, mi, re, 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 do, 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 si, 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 la, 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 si, la. Yani birçok versiyonda gösteriyorum. Ha bu arada birinci kısmı çaldık, ikinci kezi çalıyoruz yani. Bakın burada bitirdik. Şimdi baştan buraya kadar bir yavaş yavaş alayım. Bir versiyonda çalacağım. Sizler o yavaşlıkta durdurarak da tekrar çalışabilirsiniz. Aynı şekilde öğrendiğiniz gibi de çalışabilirsiniz. Başlıyorum. İkinciye döndüm. Şimdi şunu söyleyeyim. Parmak şöyle olacakmış, böyle olacakmış, ikinci parmakmış, üçüncü parmakmış. Bunu artık belli bir aşamadan sonra önemsemeyin. Şimdi söz kısmına geçelim. Şu sılanın ufak. Bakın. Şu sılanın ufak tefek yolları. Bir al.
Ağrıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şir dilleri. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Bu şekilde yani. Evet dostlar, bir türkünün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler birleştirerek, bölümleri birleştirerek çok güzel hale getirebilirsiniz. Bana kalırsa söylemeyi de ihmal etmeyin. Yani eseri çalarken heceleme taktiğiyle, yöntemiyle söylemeyi de öğrenin. Daha sonra teknikler, meyanlar katarak söyleminizi çok daha iyi hale getirebilirsiniz. Güzel türkülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.